Merhaba Dua. Binbirgece Masalları 502. Gece. Şeyh Nasr Canşah'a, ben sana bu bölmeyi açma, oraya girme dememiş miydim? Madem girdin, orada ne gördün anlat bakalım. Bana yaşadıklarını anlat. Başından geçenleri söyle bakalım dedi. Canşah yaşadıklarını ve üç kızla arasında geçenleri şeyhe bir bir anlattı. Nasr onun bu anlattıklarını duyunca, evladım, o kızlar cinlerdendir. Her sene buraya gelir ve ikindi vaktine kadar gezip oynar, ardından da şehirlerine dönerler dedi. Canşah, onların şehri nerededir peki diye sordu. Nasr, vallahi nerede olduğunu bilmiyorum diye karşılık verdi. Sonra da kendini toparla, iradeni güçlendir de benimle gel ki seni kuşlarla ülkene göndereyim. Hüznünü bir kenara bırak dedi. Canşah Nasr'ın sözlerini duyunca feryat edip baygın düştü. Ayılınca şeyhe, babacığım, ben artık şehrime gitmek istemiyorum. Artık ailemi hatırlamıyorum bile. Ben bu kızlardan birisiyle evlenmek istiyorum dedi. Daha sonra da Şeyh Nasr'ın ayaklarına kapanıp öptü ve hüngür hüngür ağlayarak, bana merhamet et ki Allah da sana merhamet etsin. Bana yardım et ki Allah da sana yardım etsin dedi. Bunun üzerine Şeyh Nasr, vallahi ben o kızları bilmem. Onların şehirleri nerede onu da bilmem. Fakat gelecek seneye kadar bekle. Bugünkü gibi tekrar buraya gelecekler. Onların geleceği gün yaklaşınca bahçede bir ağacın altında gizlenirsin. Kızlar tüyden elbiselerini çıkarttıklarında sen de onların arasından istediğin elbisesini alırsın. Onlar seni görünce elbiselerini giymek üzere kaçışırlar. Tüyünü aldığın kız sana, kardeşim tüy elbisemi bana ver de giyeyim diyecek. Sen de verme. Benim kuşları karşılayıp geri dönüşümü bekle. Ben gelince senin o kızla aranı bulurum. Seni onunla beraber şehrine gönderirim. Benim yapabileceğim budur dedi. Sözün burasında sabah olduğunu gören Şehrazat sustu. Allah rahatlık versin dua. Seni seviyorum.